Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün on beş Mart iki bin yirmi iki günlerden salı, saatlerimiz on dokuz on dokuzu gösteriyor. Yarın on altı Mart iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Hepinize yeni günde sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir çarşamba günü olur. Sevgili yarışseverler, yarın on altı Mart iki bin yirmi iki çarşamba günü gündüz programı İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. yedi koşuluk güzel bir programla start alacak. Öncelikle İstanbul at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Antalya'da koşulacak. yedi koşuluk programla tamamlanacak. Ben öncelikle İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce bütün arkadaşlarımızdan ricam, izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Sevgili yarışseverler, izlemekte olduğunuz bu kanal ücretsiz bir kanal. Sadece emeklerimin karşılığında sizlerden kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hem sizler adına kolaylık olacaktır, hem benim adıma avantajlı olacaktır sevgili yarışseverler. Sizler adına nasıl kolaylık olacaktır? Eğer kanalımıza abone olursanız, yine abone ol butonunun sağ tarafında bulunan çan işaretine tıklarsanız, ben video yüklediğim zaman ya da herhangi bir işlemde bulunduğum zaman sizlere özel olarak mesaj gelecektir. Bu da kanalımızı çok kolay kullanmanıza sebebiyet verecektir. Bu yüzden bütün arkadaşlarımızdan kanalımıza abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini rica ediyorum. Aynı zamanda videolarda, videolarıma beğeni atmanızı ve yorum yazmanızı önemli rica ediyorum diyerek ben İstanbul gündüz yarışları analizime geçiyorum. İstanbul'da yedi koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla dört yaşlı Arap safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak. Dişlere mahsus maiden yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şansı ben üç numaralı Dilanur isimli safkana vereceğim. Birbirine eşit üç dört safkanın mücadelesi gibi görünen bir yarış. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde hantal yapıya sahip, yani güçler, Hızlanması zor bir safkan izlenimi veriyor ama Özcan Yıldırım arkadaşımızın özellikle biniş stili gerçekten bu safkana uygun. Bence bugün rakiplerinden bir adım önde görünen isim Göktulu'nun torunu üç numaralı Dilanur. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim iki isim var özellikle. dört numaralı Efsunlu Kız, çok beğenimi kazanan bir safkan. Bugün İşman Çizik İdaresi'nde dikkat diyerek ikinci şansı bu isme vereceğim. Ve beş numaralı Lady Ecem eğer starttan düzgün çıkış yaparsa bu rakiplerinle baş edebilecek güçte bir isim. Bu safkana da bugün dikkat diyerek üçüncü şansı veriyorum. Yine yedi numaralı Sonsuz Hız ve altı numaralı Önemli isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimlerdir. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı programın üçüncü koşusu olan dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik piste koşulacak handikap on altı yarışıyla devam edecek. Burada uzun bir aradan sonra düzelmiş gördüğüm, gerçekten çok beğenimi kazanan bir isim var. Baş pilotun torunu, Mendip'in temsilcisi, güzel pedigrisiyle dikkat çeken beş numaralı Doğu Prensi. Bugün Gökhan Bektaş idaresinde benim öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine dört numaralı Regamur bugün çok şanslı gördüğüm bir isim. Bugün Gökhan Kocakaya arkadaşımızı üzerinde gördüm. Aprova temsilcisi bugün benim ikinci şans vereceğim safkan olacaktır. Yine bir numaralı Mystery Focus, üç numaralı I Find the Flay ve iki numaralı Winner Gets It All isimli safkanlar sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe sentetik piste koşulacak handikap on beş yarışıyla devam edecek. Burayı banko bir isimle geçeceğim arkadaşlar. Özellikle bu safkanı neden banko geçeceğim ona geleceğim. Hayatın ilk yarışında Halis Karataş idaresinde piste çıkmıştı. Halis Karataş arkadaşımız safkanı sonlara saklamayı tercih etti. Her ne kadar önlerde de gitse biraz sonlara sakladı. Bana göre bu safkana Vedat Abiş arkadaşımız çok farklı, çok güzel bindi. Özellikle bir tempo yarattı önde ve temposunu bozacak safkan olmadı ve iki saniye derecesini geliştirdi. bin dört yüzü bir yirmi dört üzerinde çok rahat bir yarış kazandı ve safkan yarışın her yerinde kendinden emin fulelerle çok rahat bir yarış kazandı. Bugün herhalde Halis Karataş arkadaşımız bu yarışı izlemiştir.
Bana göre üç numaralı Rage of the Wind isimli safkan bu grubu bugün rahat geçmesi gerekiyor. Ben riski olarak bugün altılı ganyanın üçüncü ayağında üç numaralı Rage of the Wind isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin beş yüz mesafe sentetik piste koşulacak kısa vade sekiz yarışı. Arkadaşlar burada esasında iki safkan dişe diş mücadele edecekmiş gibi görünse de bir safkan daha var. Beğenimi kazanan özellikle altı numara Vizigot bu tip mesafelerde çok etkili bir isim. Kayızbert temsilcisi, yine bir haber botur torunu. Bugün ekürü koşma avantajı da safkana avantaj sağlamış ekürü koşması. Bugün Onur Yıldız İdaresi'nde altı numaralı Vizigot'u ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine beş numaralı Şimşek Efe, Gökhan Kocakaya idaresinde çıktığı hemen hemen bütün yarışları kazandı. Genelde biraz daha uzun mesafe istediğini belli etse de bana göre Gökhan Kocakaya arkadaşımız Safkan'ın ayarını çok iyi biliyor. Bana göre bu tip mesafelerde de başarılı koşabilecek bir isim. Bugün Altaha temsilcisi beş numaralı Şimşek Efe'de birinciliğin güçlü adayıdır. Yani burası altı beş şeklinde görünse de dört numaralı Sarıyer'le de çok ilginç bir safkan, kafasını önde kasıyor, kambur yapıyor ve o şekilde gerek sentetikte gerek kumda çok etkili olabilen, çok etkili koşabilen bir Kayızbert temsilcisi bugün Görkem Özçelik idaresinde dikkat diyerek bu safkanda üçüncü şanslı isim olarak önereceğim. Yine vazgeçemeyeceğim bir isim var. Son yarışında özellikle dış kulvardan çok etkili ataklarla geldiğini gördüğüm Gelibolu'nun temsilcisi iki numaralı Bay Reisoğlu da bu grupla başa çıkabilecek nitelikte bir isim. Özellikle üzerinde Halis Karataş varsa bu safkana da dikkat diyerek dördüncü şansı veriyorum. Ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik piste koşulacak dişlere mahsus kısa vade altı yarışı. Gültekin Alpay adına düzenlenmiş, merhum Gültekin Alpay adına düzenlenmiş kupalı bir yarış. Gerçekten sahalara gelmiş en büyük yarış spikerlerindendi. En büyüğüydü. Buradan Gültekin Alpay'ı e, sevgiyle Minnetle anıyoruz arkadaşlar ve hepinizden Gültekin Alpay için bir dua bekliyorum. Gerçekten Türk atçılığına, Türk yarışçılığına çok faydası olmuş ve onun yarışlarını hala internetten bulup dinliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir anlatıma sahipti Gültekin Alpay, ruhu şad olsun diyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına geçiyorum. Arkadaşlar beşinci ayakta iki numaralı Prior son yarışında özellikle bin beş yüz koşuyordu. Aradan sonra bir yarış gördü ama o bin beş yüz sonlardaki atın o girdiği ritmi görüyorum arkadaşlar. Yani mesafe uzadıkça ben daha iyi koşarım görüntüsü verdi. Yine Gökhan Gökçe arkadaşımız binmişti. Bugün Victory Gallop temsilcisini ben yarışın en şanslı ismi görüyorum. Rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Bu safkana sıkı rakip olacak isim de yine bir numaralı Beyond Expectation isimli safkan olacak. Gerçekten son yarışını çok etkili kazandı. Çıktığı gibi beyaz bayrak ayna yaptı. Etkili pedigrisiyle dikkat çeken bir isim. Bu safkan bir Grand Equinox, şampiyon Grand Equinox'un torunu, bir Luxor temsilcisi. Ben bugün bir numaralı Beyond Expectation isimli safkanda ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Burası iki bir şeklinde değerlendirilebilir küçük oynuyorsak, ama altı numaralı Real Patek'te son yarışında bariyer dibinden yine o Beyond, Beyond Expectation'ın kazandığı yarışta bariyer dibinden üçüncülüğe giriş çok etkiliydi. Bugün ekürü koşma avantajıyla sürprize imza atabilir. altı numaralı Real Patek isimli safkanda yine geniş oynayan arkadaşlarıma öneriyorum ve altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz bu haftaya özel aylık seksen lira, iki aylık katılım yüz elli lira, üç aylık katılım da iki yüz lira şeklindedir. Yoğun istek üzerine bunu devam ettirdim biliyorsunuz, hafta sonu pazar günü böyle bir indirim yapmıştım. Bugün de geçerli sevgili yarışseverler, aylık seksen, iki aylık yüz elli, üç aylık iki yüz lira şeklindedir. Grubumuza dahil olmak isteyen yarışsever arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle ifade ederek paylaşalım sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak paylaşılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla bana ulaşmamış oluyor.
Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak, yani normal şekilde rakamlarla yazıp mail yoluyla bana ulaştırabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okan güner t v at gmail nokta com diyerek Altılı Ganyan'ın son ayağı kapanış koşusuna geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının iki bin yüz mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on altı yarışı günün kapanış koşusu İstanbul'da. Arkadaşlar e, yine yeni bir YouTube kanalı açtım. Bu kanalımız otuz dokuz günde inanılmaz şekilde altı yüz yetmişi buldu. Şu an itibariyle altı yüz yetmiş oldu sevgili yarışseverler. Yeni YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi sizlerden rica ediyorum. YouTube kanalımıza abone olmak isteyen arkadaşlarım videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numara <laughs> pardon arkadaşlar videonun altında bulunan yorumlar kısmına bakabilirler. Orada en üstte tutturulmuş bir link göreceksiniz. O linke tıklayıp yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Ya da videonun bittiği yerde, yani burada iki tane video çıkıyor. Buradaki videoya tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. O da olmazsa şu anda burada çıkacak linke tıklayarak yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Bu konuda bütün arkadaşlarımdan destek bekliyorum sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın son ayağında ben dört numaralı Hürüçan'ı esasında bugün banko versem mi diye, yani beynimi kazanan iki at vardı. Üçüncü ayakta evet arkadaşlar üç numaralı Rage of the Wind ve son ayakta da yine e, dört numaralı Hürüçan, gerçekten bastığı yeri bilen bir safkan, temposu o son metrelere kadar düşmeyen mücadeleci yapısıyla gördüğüm bir Hürüçan vardı. Bu safkan bir dayı bey torunu, son yarışında da sizlere ısrarla birinci şanslı isim olarak vermiştim. Bugün yine Saadettin Boyraz üçüncüye biniyor bu safkana. Ben dört numaralı Hürüçan'ı bu mesafede özellikle kalitesini daha ön plana çıkaracağını düşünüyorum. İlk şansı bu safkana veriyorum. Bu safkanın kötü koşması durumunda sekiz numaralı Barutan'dan bugün etkili güzel bir yarış bekliyorum. İkinci şansı sekiz numaralı Barutan'a vereceğim. Yine on numaralı Baba İlhami, kalite kalitedir diyoruz. Bugün on numaralı Baba İlhami'yi ilerleyen yaşına rağmen üçüncü şanslı isim olarak önereceğim.
Yine dokuz numaralı Miran Alp özellikle galoplarında çok dikkat çeken bir isim. Dikkat diyerek bugün sentetik pistte sizlere dördüncü şanslı isim olarak önereceğim. Ve iki numaralı Arapoviç de bugün tecrübesiz aprantisi idaresinde bombayı patlatabilir. iki numaralı Arapoviç de Çağdaş Taşçı idaresinde bu yarışın sürpriz ismi olabilir sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim sevgili yarışseverler. Bana ayırdığınız süre, bana ayırdığınız vakit için hepinize minnettarım. Hepinize sağlık, hepinize mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum arkadaşlar. Burada çıkacak videoya tıklarsanız yeni kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Yeni kanalımıza da bütün yarışsever dostlarımdan destek bekliyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.